Eğer yeğenini durdurmazsan biz durdururuz. Şehri böldü, aileleri böldü. Onun yüzünden evlatlar babalarına karşı geliyor.
Gençlerle konuşuyor. İstemeseler dinlemezler.
Biz Arap'ız. Babalarımıza, atalarımıza itaat ederiz. Çocuklarımız bize akıl veremez.
Daha dün sokakta rastladığımız bir adamın bugün Allah'ın peygamberi olduğunu nasıl kabul edebiliriz?
Ölü kemikler tekrar yaşayabilir diyor. Çünkü insanı halk eden onu ölümden de geri döndürebilirmiş.
Tanrılar bizi terk edecek, onlara gelen hediyeler başka şehirlere gidecek.
Söyle ona. Kabe'nin anahtarlarını veririz. Yetki veririz. Mevki de, dilediği kadar para. Söyle bilsin. İstediği her şeyi vermeye hazırız.